Ah, havada mis gibi. Biraz meyve toplayacağım. Oy, ağacın tepesine çıktım. Burada güzel meyveler var. Şu ağacın tepesine de geçeyim. Hop. Bu kadar yeter. Gel Gül, mamamızı yiyelim. Ayşe, Ayşe. Bir sürü meyve topladım. Merhaba Loli. Loli, senin bu halin ne böyle? Ayşe, biraz kirlendim galiba. Biraz mı? <laughs> Önce senin şu eteğini bir çıkaralım bence. Çünkü hep çamur olmuş. Derhal makineye atmalıyım. Loli, tırnakların da kıpkırmızı olmuş. Bu senin canını yakar ama. Ya, üzülme üzülme. Ben şimdi seni mis gibi yapacağım. Önce yüzünü silelim. Burnun bile çamur olmuş Loli. <laughs> Şimdi bakım Önce tırnakların için biraz losyon hazırlayalım. Biraz da tırnakların için yumuşatıcı losyon ekliyorum. Loli, sok bakalım ayaklarını içine. Raf, raf. Ah. Yumuşaması için biraz beklemen gerekiyor. Bu sırada gel, önce bir fön çekelim, sonra seni fırçalayalım. <laughs> Tüylerini mis gibi fırçaladık. Bakalım tırnakları yumuşamış mı? Bak gördün mü? Kızarıklıklar gitmiş bile. Biraz tırnaklarını keselim hadi. Makas nerede acaba? Gel bakalım. <laughs> Evet, arka ayaklarım da bitti. Hah, evet Gülcüm, törpüye de ihtiyacım var. Ver bakalım bana. Böyle biraz tırnaklarını törpüleyelim. Bakayım. Hı. Şuradaki tüylerini almam lazım. Ay, ay, şey acıdı. Ay. Ay. Tamam, işte bitti. Şimdi biraz krem sürmek lazım. Kremimiz nerede?
Evet. Gel bakalım. Sana da biraz Gül'ün parfümünden sıkacağım. Önce Gül, gel sana sıkalım. <laughs> Ah, gördün mü bak mis gibi tertemiz oldun işte. Evet Ayşe, teşekkür ederim. Raf, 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 raf. Hadi bu meyvelerden yiyelim. Olur. <laughs> Çok da güzel, tazecikmiş. Al bir tane. Çamaşır da yıkandı. Loli'cim, eteğini kurutmamız lazım. Islak ıslak giyemeyiz. Ah, arkadaşlar, bu arada sizin evcil hayvanınız var mı? Peki varsa ona ne bakımı yapıyorsunuz? Yorumlarınızda bekliyorum. Görüşürüz.